Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Ünlü sanatçımız Beren Saat'ten maalesef kötü haber geldi değerli izleyicilerimiz. Beren Saat maalesef kaza geçirdi. Oyuncu Beren Saat yurt dışı tatilinde maalesef kaza geçirdi. Saat uçaktan otomobiline kadar tekerlekli sandalyeyle götürüldü. Bir süre önce tatil yapmak için yurt dışına çıkan Beren Saat ile Kenan Doğulu havalimanında görüntülendi. Uçaktan tekerlekli sandalye ile çıkarılan Beren Saat'in ayak bileğini burktuğu öğrenildi. Oyuncu ayağının üzerine basamadığı için uçaktan otomobiline kadar tekerlekli sandalye ile götürüldü. Bizler de çok ünlü sanatçımız Beren Saat'e acil şifalar diliyoruz. Değerli izleyicilerimiz, yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.